Evet.
Neyle suçlandınız, ifadenizde neler söylediniz?
Ya tabii maalesef e, yasa dışı örgüt üyeliği suçlaması yöneltildi. E, oldukça üzücü. E, hiçbir insan hakları savunucusunun yasa dışı örgütlerle işi olmaz. E, ama tabii e, İçişleri Bakanlığı'nın e, derneğimizle ilgili sözleri ve bizi hedef göstermesinden sonra böyle bir e, olasılık bekliyorduk. Ama ben tabii ki burada e, siyasi iktidarı bir kez daha uyarmak istiyorum. E, İnsan hakları savunucuları Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Savunucularının korunması bildirgesine göre korunmalıdır. İnsan hakları savunucuları üzerinde yargı baskısı oluşturmak doğru değildir. Türkiye uluslararası yükümlülüklerini yerine getirmelidir. Sürekli olarak bu yükümlülüklere aykırı davranışlardır bunlar. Tabii ki soruşturma sırasında, savcılık aşamasında karşılaştığım konu hemen hemen sizlere yaptığım konuşmalar. Yani basına, kamuoyuna yaptığım konuşmalar, açıklamalarımız, bazı telefon görüşmelerimiz, başka da bir şey yok. Yani şimdi böyle bir tablo karşısında bir insanı nasıl yasa dışı silahlı örgüt üyeliğiyle suçlarsınız? Gerçekten anlamak çok güç. E, e, tabii bugün adli işlemler hızlı yapıldı. E, hiç bunun olmaması gerekirdi. Hakkımda varsa bir iddia pekala buraya davet edilebilirdim. E, ve bu davet üzerine de e, ifademi verirdim. E, ama e, gördüğünüz gibi Türkiye e, alışkanlıklarından vazgeçmiyor. Kendine muhalif olarak gördüğü herkese aynı şekilde davranmaya devam ediyor. Bunlar doğru değil. Bunların değişmesi gerekir. Yani dolayısıyla keşke bunlar yaşanmasaydı ama biz insan hakları mücadelesine devam edeceğiz. İnsan hakları savunucusu olarak doğru bildiğimizi söylemeye elbette ki devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.